Kapıyı açıyorum. Tık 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 tık. Kim o? Biziz.
Bir.
Ah, bir, aa, hoş geldiniz.
Bugün fotoğraf çekmek istiyorduk.
Aa, beraber fotoğraf çektirelim mi? Aa, kapımızda bir mektup varmış. Acaba nasıl bir mektup okuyalım? Ee, mektubumuzun adı, e, e, mektubumuz bizi partiye çağırıyor. Gidelim mi? Ne dersiniz? Vallahi olur arkadaş. Tamam, güzel olur o zaman.
Ne oldu?
E, şey, şey, aa, arabalar da buradaymış.
Ama arkadaş.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi bir, şimdi biz üstümüzü çıkartıp denize geleceğiz. Orada çok eğleneceğiz. Aa, orada eğlen, eğleneceğiz. Evet ya. De,
Ya da arkadaşlar.
um,
Bilekliğime benzemiyor mu kız bu?
e, evet. Güneşleneyim. Burası güzel. Burası güzel ya. Şimdi bunu kaydıraktan kaydıralım.
Ama ben de kaymak istiyorum. Sırada ben de.
Oo, denize. Deniz çok güzel arkadaşlar.
Sırada ben de.
Tamam, şimdi de sen kay. Wow. Ne kadar güzel kaydın. Aferin sana köpekçik. Hov, hov, hov. Aa, benim bir iş toplantım çıktı. Hemen gidiyorum. Tamam, hemen geleceğim. Benim küçük bir işim var. İşte geldim. Hoppa. Şimdi, şimdi, e, şimdi ben havuzdayım arkadaşlar. Ah, e, aa, benim çok tuvaletim geldi.
Ben de basıyorum.
Hemen tuvalete gideyim. Ya.
Ay benim de tuvaletim geldi ama.
Ama nasıl yapacağız? Sen benim yanımda oturursana.
Oturmam.
E, çok tuvaletim varmış.
Benim. Şşş.
O bak.
Hmm. Sırada ben de.
Sen neden neden bana alındın köpek?
Ama benim çişim.
Tamam tamam, tuvalete gir. Ben sadece banyo yapacaktım. Banyom çok güzel oluyor. Şimdi dişlerimi fırçalayayım, ellerimi de yıkadım. Aa, bugün aynı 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 şeyi temizledim bugün arkadaşlar.
Hadi köpeği çek. Köpeği çek. Hadi köpeği çek. Köpe köpeği çeker misin?
Şimdi o da geliyor. Aa, evet, deniz macerası devam ediyor. Çok eğlenceli. Deniz çok eğlencelidir.
Evet, çok, çok eğlenceli Deniz. Deniz çok eğlenceli. Hop hop. Hop hop. Ne oldu köpek? Ben köpek mama yemek istiyor galiba.
Oh, oh, oh.
Mama yesin mi köpek, ne dersin?
Ama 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 yemek istemiyorum. Yok, asansöre gitmek istiyorum.
Tamam. E, iki kişi e, bir e, köpek e, köpek Barbie, Barbie ile beraber asansöre çıkıyor. Çok e, yüksek bir katı mı çıkacaklar acaba?
Ben üçüncü kat, üçüncü kat. En çok üçüncü kat.
Ay, çıkamadık. Oh, geldik.
Üçüncü kat.
Üçüncü kat.
Ee,
Ben deniyorum. Aa, buradan televizyon izleyebiliriz.
ama ben de bir izleme. Yukarı.
Sen ne yapacaksın?
Ben de oyun oynayacağım.
Ee, aşağıda malzemelerim var. Malzemelerini unut, unutma sakın. Hani yiyeceğin var ya aşağıda birinci katta. Oraya asansörle inebilirsin istersen.
Asansörle iniyorum.
Orada çok eğlenebilirsin.
Belki camı göremiyorum.
Hmm, bir Barbie de kahvaltı yapıyor. Ha, bir, yemek, bir Barbie akşam yemeği yiyor galiba. E, bu saat akşam yemeği saati ondandır. Değil mi Ali Kerem?
Hı hı.
Ali Kerem köpek. <laughs> Köpeğin adı Ali Kerem.
Ayşe asansör bozuldu.
Asansör mü bozuldu? Hemen e, aa, bozulmadı ki asansör. Asansör her gün her gün hareket ediyor. Nasıl bozulsun? Aa köpek. Bak burada e, maman ve yatağın var. Sana yeni bir e, sana kem, kemikli mama yemeğini yapayım mı?
Hayır, ben yemek istemiyorum. Artık asansör benim bir yemeğim. Ye yemek.
Tamamdır. Ay elimden kaydı. <laughs> Tamam, gidebilirsin.
Artık gidebilir miyim?
Git. Bence güzel bir fikir oldu bu. Aa, geldik mi?
Ay gelmedik ya. Üçüncü kat, üçüncü kat.
Köpeğin, köpeğin adı Ali Kerem köpek olsun. Ali Kerem güzel bir at.
Hav hav.
Eyvah, eyvah, eyvah. Köpek yukarıda kaldı. Kapı da açamıyor. Köpek asansörde kilitli kaldı. Aşağıda inemiyor.
Bingo. Bingo.
Buradan atlayarak geçebilir. Hem köpekler atlamayı sever.
Ama önce asansör, ama asansör binecekti.
Wow.
Allah asansör binecekti.
Barbie neden kızdı bu durum acaba? Ben, aa televizyonda Barbie varmış.
Ama ben Barbie istemem. Örümcek adam. Ama ben de örümcek adam istemiyorum. Gideceğim ben.
Ne istersin?
Asansör biniyorum.
Senin, e, wow. Hmm.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
<laughs>
Bugün bye. Bye bye'den gelen.
Şarkı mı uydurdun?
Bye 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 bye.
Aa, aa şuradaki e, şuradaki Barbie şarkı mı uydurmuş?
Bye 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 bye.
Aa, oradaki Barbie şarkı söylüyor. Tamam, sessiz olun. Ay çok ses çıkıyor. Gerçekten de aşırı ses çıkıyor. Ee, ışığı, ışığı da açalım mı ne dersin?
Bye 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 bye.
Bence açalım ışığı. Ay açtım ışığı.
Bye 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 bye.
Haklısın. Ama şu e, ama ama şu, şurada böyle lamba takma yeri var. Acaba niye niye şurada lamba yok acaba? Çok tuhaf. Değil mi?
Burada da yanbanık.
Aa, orada lamba var ya hani.
Bye bye. Peki burada yanbayı nerede?
Aa, aa, e, aa, Barbie havuzda e, tablet izliyor.
Bye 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 bye.
Tab, aa, ta, aa, bakın. Ta, aa, tabletinde bak, bak.
Alın onu. Bye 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 bye.
Tabletinde yarışma var, gördün mü?
Evet.
Yarışma var.
Bye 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 bye.
Hmm. Bu yarışma çok güzelmiş. Ama bu yarışmayı ben, ben de çok seviyorum.
Bye bye. Bye bye.
Ba, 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 başka Barbie, e, sadece şu an üç Barbie var.
Köpek. Asansör.
Ama ba, ama başka
Bye bye.
ama başka Barbie'ler de var ama e, onlar gelmediler hala.
Ülkeden.
Onları bekliyoruz. Bugün iş toplantısına gitmişlerdi.
Peki nerede kaldı? Yukarı çıkmak istiyorum.
E sen kendin çıkabilirsin köpek. Sen artık büyüdün.
Neden ses çıkıyor? Konu sesi geliyor.
Korna sesi. Biraz saçmaladı galiba.
Kardeşim birazcık saçmaladı.
Ama asansör çıkacak, bozulacak. Barbie, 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 Barbie.
Ka e, ka kardeşim şarkı uydurdu arkadaşlar.
Barbie, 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 Barbie.
Hmm, tablet çok güzelmiş. Ama şimdi arkadaşlar şimdi, şimdi size telefonda göstereyim.
Barbie, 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 Barbie.
Bakın telefonumuz çok güzel.
Barbie, köpek.
Barbie uygulamaları Barbie uygulamaları da var.
Asansör.
Güzel yani, sevdim ben.
Telefon.
Aa, şu kapısı çok güzel değil mi Ali Kerem ya?
Kapı.
Kapısı çok güzel, rengarenk fotoğraflarla dolu.
Tuvalet kapısı.
Yani bizde Barbie'nin karakterleri var ama yani yani beş on tanesi buna uygun gördüm.
Odayından bütün Barbie'ye. Barbie'ye geldi.
Birkaç tanesini buna uygun gördüm, güzel. Yani birazını yavaş köpek çok çok ses çıkıyor. Hav hav. Köpek <laughs> sinirlendi. Aa, televizyondaki Barbie programı çok güzel. Ama bu bizim programımız zaten. Ah.
Ben yücük adam sevdim.
Ah, aa bu şu, aa, şu Barbie şu bar, şu Barbie'ye benziyor. Ama değil. Aa, ama, ama şu Barbie normali olan var, Barbie var.
Barbie.
Barbie'nin kendisi var.
Ama bu Barbie nerede?
Barbie televizyon başladı. Ben Bar ben Barbie haberleri açtım.
Hmm, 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 hmm.
Barbie haberleri açtım ben. Köpek hav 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 diye bağırdı.
Ho, ho, ho. Hmm, hmm.
Hoppa.
Ho, ho.
Köpek Köpeğin uykusu geldi galiba. Aşağıya indi köpek. Uykusu gelmiş. Uyusun bakalım.
Hmm.
Burada da Barbie'nin eteği var arkadaşlar, bakın. Köpeğin uyuşuna bakar mısınız? Çok komik. Mamasını da koyalım. Maması bitmiş. Koydum mamasını. Barbie'nin hem köpeği hem kedisi var. Güzel yani. Hayvan dostu.
Ne oldu?
Te, e, sen horlamışsın da onu diyordum arkadaşlara.
Ağladı mı? Ağladı, ağladı, ağladı. Ağladı olduğunu söyledim.
Aa, köpek sen nasıl konuşuyorsun ya?
Köpeğin de siniri ama bir büyükmüş, tövbe estağfurullah.
O kadar bu gibi Barbie. Sevdim ben bu.
Aa, bardağına süt, dök süt dökelim birazcık arkadaşlar. Ba
Ben de sevdim.
senin şeyine de süt döktüm. Sütlü kemikli mama. Onun en sevdiği yemek. Onu yaptım o yüzden.
Hayır, kemik. Kemik uçtu.
Sen, ke sen kedi maması mı istiyordun? Ama kedi maması sana uygun değil ki, sen bir köpeksin. Hav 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 dersin. İşte köpeğin kavgaları böyle büyük arkadaş. Erken biraz önce köpek konuştu mu acaba diye düşündük ya. O, o, o Ali Kerem.
Ayşe ya, köpeğin kemiği uçuyor. Hav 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 hav.
Aa. Barbie'lerden, şu Barbie'lerimizden birinin adı da Ayşe olsun. <laughs> Ya kardeşim sen acaba onun kemiğini nasıl yedin? Köpeğin kemiği olmasın? Köpek ağlıyor. Köpek ağlıyor ya. Bana ver. Ya bana versene. O benim köpek. Ya orada köpek resmi var, görmüyor musun ya? Allah Allah. Ali Kerem. Ho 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 ho.
Ee.
Eh yapıyor.
Ee. Ee. Makineden bir tane köpek çıktı.
Tamam.
Şimdi ben onu
Hadi çıksın artık. Aa, nereye bindi köpek? Çok hızlı çıkıyormuş. İkinci katta durabilirsin.
ama
Ama sesi çok kötü çıkıyor. Ha, ya sesi korna sesi gibi. Sanki sanki bir tane uğultu geliyormuş gibi hissediyorum. Aa kapı. Aa postacının mektubu gelmiş. Okuyalım bakalım ne yazıyor.
okuyacağım. Oku, ben okuyacağım.
Evet okuyalım. Ee, selam Barbie. Ee, bugün bugün parti, konser ve yarışma var. Ge- gelmek isterseniz başvurunuzu sıfır beş yüz otuz dokuzdan yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın demiş.
Neden? Okudum ki.
Parti, konser ve yarışma varmış. Aa şu buzdolabında pekmez de varmış. Aa onu da buzdolabında sebzeler de var.
Ya köpek niye tırmanıyor gibi acaba? Çatısı da kocaman.
Ama ama yol kapanmış.
Şöyle. Köpek de öyle hızlı çıkıyor ki.
Aşağıya köpek hızlı gidiyor. Asansör aksiyondan çarpacak.
Aa bak Barbie'lerin Aa Barbie'lerin adı Ayşe'ydi. Bar Hayır, Barbie'lerin adı Ayşe.
Aşağı. Aşağıya.
Ya Barbie'lerin adı. Ee, Kerem Barbie Ayşe'ye seslendi.
Barbie aşağıya. Köpek kukaç.
Bak burada Barbie Ayşe'ye.
Barbie aşağıya. Köpek kukaç çıkıyor.
Niye çıkıyor?
Çünkü kurabiye yemek istiyor.
Ben ben Barbie de tırmanıyor. Hemen in aşağı.
Hayır.
İneceksin dedim. İn, İnmezsen sana mama vermem.
Ama, ama ben yapmam ki buradan. Ama çok bu çok yüksek.
Barbie. Eyvah. Şimdi köpek aşağı düşecek olamaz. Hmm. Köpek gerçekten aşağı düştü. İnanamıyorum sana köpek. Sen bu kadar yaramaz değildin. Sana çok kırıldım. Özür dilerim. Hadi barışalım. Hmm. Hadi gel. Şimdi aşağı.
Hadi asansöre binelim.
Ama mamanı yukarı mı getirmemi istiyorsun?
Evet.
Ben bahçemde dolaşıyorum.
Ama ben de bahçemde dolaşmak istiyordum.
Hadi gel dolaşalım.
Tamam, geliyorum.
İşte dolaşalım bahçemizde. Ay bahçe çok güzel. Bahçe sayılı bahçe galiba. Ha, ya öyle bir sayıları var ki.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Ben çağırıyorum, biraz oynayacağım.
Gidelim. Tamam oynayabilirsin ama sakın uzaklara gitme.
Tamam, uzaklara gitmeyeceğim. Gidiyorum. Hoşça kal.
Nereye?
Aşağı köpek. Ha,
Aa bak Barbie aşağı. E, hadi yakala kardeşim onu. Hadi yakala kardeşim onu.
Ama yakalama. Biraz kilitlendim.
Aa köpek kilitlenmiş olamaz.
Nasıl çıkacağım?
Devam edecek.
Nasıl çıktın hapishaneden?
Ama biraz buldum.
Ama ama koşa koşa mı çıktın? Az daha seni yakalayıp yakalayıp e, seni yo, e, sen, seni yo, yakalayacaklardı. Ama gel polisler de seni kurtarabilirdi. Bir daha dikkatli ol. Tamam mı?
Tamam.
Ya dikkat, ya sen niye dikkatsiz bir köpeksin? Ben sana çok kızıyorum her gün.
Hı.
Havuza girebilirsin. Ben de havuza gireceğim. Ben makyaj yapacağım. Makyaj, makyaj koltuğumu çeker misin?
Ya da bak Barbie benim güzelim değil mi?
Ya sen kimin için süslendin? Yoksa sen yoksa sen biri bulduğunda bir, bir, bir kız köpek bulduğunda bize mi haber vermiyorsun?
Ama biraz kirlendim. <laughs> Kirlendi oldu. Kirli kirli oldum ben.
Aa, Ali Kerem, Ali Kerem kirli kirli olmuş.
Hı?
Hadi yıkalım. Dur ben seni yıkayayım. Yıkayayım az. Foş. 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 Yıkadım.
Ama ben kirlendim.
Aa, kıyafetin ne kadar da güzelmiş, korsanlı mı?
Ama biraz kirlendim.
Hmm, ne yapmalıyız acaba?
Yıkayabiliriz.
Evet.
Hadi yıkayın.
Hadi yıkayalım kardeşim. Ecem sen kaç yaşındasın? Ay, Ecem köpek kaç yaşında?
Beni, ben kaç yaşındayım?
E, e, kaç? E, galiba altı yaşında oldu bu köpek ama.
Ben altı yaşındayım.
E, peki ka- kardeşim, kardeşim bir şey diyeceğim.
Aa, dışarı çıkamayayım.
Kardeşim sen kaç yaşındasın?
Benim kaç Evet, evet.
Dört mü? Ben de dokuzdum. Benim yaşım dokuz. Kardeşimin dört. Köp köpeğin yaşı da altıymış. Barbie'nin yaşı da dokuzmuş.
Benim de altı.
Altı. Ali Kerem'den iki yaş büyük.
Aa, dışarı çıkabilir miyim?
Yani köpeklere göre altı, bize göre dört.
Çıkabilir miyim?
Ama onun yaşı altı değil ki, onun yaşı dört. Senin yaşın da dört. Siz aynısınız.
Hadi dışarı çıkacağım.
Tamam bir şey yok.
Biraz bahçede dolaşıyorum bak. Dolaşıyor. Ojeli tırnaklarım bahçede dolaşıyor.
Ama ben dinlerim. Peki Barbie nerede?
<laughs> Barbie nerede acaba? Bir tanesi içeride yemek yiyor. Bir tanesi makyajda oturmuş. Bir tanesi havuz, havuzda.
Peki bir tane.
Ne oldu ki? Diğerleri yok. Başka yok.
Peki Peynir nerede?
Aa, bak, diğer Barbie mi yok?
Evet.
Onu, tamam ben o Barbie'yi de getireyim. Şuraya da girelim. Arkadaşlar bakın bu benim bisikletim çok büyüktür. Evet, gireyim bakalım. Gireyim, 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 gireyim. Ben geliyorum. Aa, bu bu peri bu peri Barbie'den kimse de yok galiba. Bende var arkadaşlar. Kaç lira bilmiyorum. Asansörde bir tanesi. Ne diyor ya? Mırıldanıyor. Bağırsana köpeğe. Köpeğe bağır. Köpek de bağır.
Köpek, köpek.
Efendim.
Ama birazcık üz.
Hop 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 hop.
Hav hav. Hav hav. Nasıl kal?
Aa, Barbie asansörde güzel.
Gelebilir mi asansörde?
Ama ben aşağıdayım. Asansör bozuldu. Gidemiyorum.
Ben de gelmek istiyordum.
Gel. Ama asansör bozuldu. Nasıl çıkacağız?
Bakın ben nasıl üçüncü kata gideceğiz?
Üç, üçüncü katı değil. Ben ikinci kata gideceğim.
Ben ikinci, ikinci kat. Ama ben de ikinci kat. Ama kilitlenmiş.
Hayır, sen üçüncü katı çıkıyordun.
Tamam.
Köpek üçüncü katı çıkıyor.
Hı hı.
Ay, bu asansör ne kadar çok ses çıkarıyor. Asansör çok ses çıkarıyor değil mi? Bir tamirciye götürelim bence.
Aa, ya dedi. Oo, bozuldu. Kapı açılmıyor.
O zaman sen de camından gir. Hem köpekler küçüktür.
Hı.
Cam, bu camdan girebilirler. Köpekler atlayarak girebilirler de insanlar için o zor bir iş. Ama köpekler için çok kolay. Hemen atlarsın gidersin yani.
Neden camdan bakamıyorum asansöre?
Bakın evi, evi buradan göstereceğim. Bütün olanlar. Evde bütün olanlar.
Ama neden sıkıştı? İnemiyorum. Bozuldu.
Bozuldu mu? Olamaz.
Ne yapacağım?
Ha, ama bu asansör hep gıcır diyor. Bence bir tam hem gıcır diyor hem bozuluyor bence. Bu asansörü bir tamirciye götürmeliyiz.
Ama ne zaman ineceğim? İnip başlayalım.
Bilmem ne zaman inmek istersin o zaman.
Peki, peki Pat, Toto'yu arayayım mı? Ne dersin?
Toto da kim?
Toto bir tayodaki ne çağırıyor?
Aa, Tayo da kim mi?
Evet.
Aa, kardeşim, kardeşim, kardeşim sen e, Tayo mu izliyorsun?
Ama ben Toto'yu aya. Evet. Ben
Tayo izliyor, Robocop izliyor, Paw Patrol, Baby Bus, Bargos izliyor. Başka bir şey izlemiyorsundur.
ben to, Toto'yu aya hadi.
Asansör basıldı. Gelir misin? Geliyorum. Aa geldi.
Ah, Tot
Hadi sen Toto ol.
Toto.
Toto tamir ediyor.
Sanırım bunun vidası çıkmış.
Aa, sen yeni asansör mü alacağız? Nasıl yap yapmamız gerekiyor? Nasıl tamir edeceğiz?
Sanırım. Şimdi göstereyim nasıl yapacaksın.
Nasıl? Bak. Nasıl yapacaksın?
Ee, sanırım güzel.
Önce şöyle yapacağım. Sanırım güzel.
Evet.
Güzel mi?
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
<laughs>
Arkadaşlar şu an yatağımdan çekiyorum.
Ya burada sıkıştı.
Aa, hemen kurtaralım.
Hoşçakalın. Toto'yu arabamış.
Toko, Toto gidiyor artık.
Hoşçakalın.
Hoşça kal.
Çekelim bunu. Hemen. Aa baba.
Aa, Barbie'nin bahçesinde olanlara bakın. Barbie'nin yollarına.
Aa baba gelmiş. Baba gelmiş.
Aa evet, babam gelmiş işte.
Hadi götür gel.
Tamam. Evet işte Barbie. Çok güzel olan Barbie. Merhaba. Arkadaşlar. Yalnız babam da. Evet. Merhaba dedim. İlk videomu sizinle paylaştığım için çok mutluyum. Yani tam saat bir on sekizde başladık videoya. Güzel ama. Ama Daha erken başlamalıyız bence. Akşam da video çekebiliriz. Ben bilemiyorum. Daha yeni katıldığım için programı belki bu saatte çekelim. Ben merak ediyorum. Evet. Kanal, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki sefere daha güzel şeyler, içeriklerle görüşürüz. Hoşçakalın.